Ve Süper Lig'de Trabzonspor deplasmanda Pendikspor'u iki sıfır mağlup etti Bordo Mavililer ve ligde üst üste ikinci maçını kazanmış oldular. yirmi altı maç ve kırk üç puanla yeniden üçüncü sırayı aldı Trabzonspor bu şekilde ve Pendikspor yirmi altı maç ve yirmi altı puanla on sekizinci sırada devam ediyor. Bu mağlubiyetin de ardından hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Trabzonspor'da Abdullah Hoca'dan net bir dört iki üç bir. Dörtlü savunmanın önünde Berat Mendy ve önlerinde Bardi. Sağda Visca, solda Trezeguet, önünde Enis görev yaptılar. Diğer tarafta Pendikspor'da Ivo Vieira'dan ise aslında yine net bir dört dört iki diyebiliriz. Gökçen gene Thiam'a yakın oynadı. Dörtlü savunmanın önünde Micho, Badou Ndiaye, Halil Diaby, Gökçen ve Thiam ilk on biri tamamladılar Pendikspor'da da. Şimdi abi Süper Lig'de kendi takım profiline göre en iyi transferleri Pendikspor yapmıştı devre arasında. Ve hani bugün hala yirmi altı puandalar, işte küme düşme hattındalar, on sekizinci sırada hala çünkü Pendikspor. Ama puan olarak en azından kümeden çıkma noktasına geldi ve hatta bu kadro gerçekten küme düşmez abi baktığın zaman. Ama bugün bu devre arasında çok iyi transfer yapan Pendikspor'un Erencan Yardımcı, Umut Nayır ve Endri Çekici ile beraber savunmada da Rasul sakatlıkları yüzünden oynamadılar. Şimdi böyle takımlar ne kadar iyi transfer yaparlarsa yapsınlar kendi takım seviyeleri için bu kadar fazla ana rotasyon eksiği sizi sahada bir şekilde kötü gösterir. Ona rağmen mesela Micho Badou Ndiaye merkez orta sahası çok iyi bir merkez orta saha abi. Halil Diaby Süper Lig'de mutlaka iş, oyunu işleyecek kenarlar olabilir bu tip takımlar için ve daha da önemlisi Thiam sahada. Ama Trabzonspor'a karşı Trabzonspor'da da tabii hani sonradan oyuna girdiler bugün. Gerçi Pepe ile Onuachu'nun dönüşü artık tamamen Trabzonspor takımı hazır. Birazdan Trabzon'a da geleceğiz ama ki bence de Pendik bugünkü mağlubiyete rağmen küme düşmenin en güçlü adaylarından birisi değil abi. Eldeki kadro itibariyle. Şimdi gelelim Trabzonspor'a. Onuachu da oyuna girdikten sonra galiba son beş dakika falan oluyor. Son beş dakika, yedi sekiz dakika hadi uzatmalarla diyelim. Sahada Trabzonspor artık hazır diyebileceğim bir noktaya geldi abi Trabzonspor. Çünkü Pepe, Onuachu sağlıklı döndüler. Meunier cuk oturdu. Mendy, Berat ne olursa olsun. Yani biraz Trabzonspor'un oyunu statikleştirseler de biraz ekstra rakip yarı sahada bir şey üretecek noktaya çok gelmeseler bile aşırı bir delicilikleri, olağanüstü pasörlükleri olmasa bile ki yani Berat fena bir pasör değildir abi. Ama ne olursa olsun Trabzonspor'un elinde hem oyuncu kalitesi olarak çok ciddi bir artış döndü artık. Artı son ligde iki maçta da ikisinde kazandılar. Hem de şöyle bir plan oldu abi artık elde. Berat'la Mendy'nin yerini değiştiriyorum.
Meunier, Visca ve bu maçta Bardi. Diğer maçlarda Pepe oynayabilir. Önemli değil. Pepe de oynadığında olur bu. Bu üçlü arkada Meunier'nin olağanüstü başlamasıyla beraber, yani Meunier'nin bak bir tane transfer yapıyorsun abi. Bir transfer ve inanılmaz yukarı çekiyor takımın bütününü. Bak bir transfer abi. Çünkü sağ asist yapıyor. Skor bulanları Trezeguet'i, Enis Destan'ı devreye sokuyorsun. Oyunda da, akan oyunda da Visca, Bardi, Meunier'nin pas bağlantıları merkezde Mendy'yi çok rahatlatıyor abi. Ve rahatlatmaya da devam edecek. O yüzden Abdullah Avcı ikinci yarıda mesela Mendy'yi stopere çekti. Bence her zaman yanlış bu. Ama hocanın yüzde yüz tercihleri içinde bu olacak. Sezon sonuna kadar biz bunu gene birkaç defa, hatta belki bayağı bir göreceğiz abi. Mendy stopere gelecek gene maç içinde. Çünkü hocanın böyle tercihleri var. Yani merkezde öyle inanılmaz teknik olmayan, oyunu rakip yarı sahaya yıkamayan, atletizmiyle, fizik gücüyle ön plana çıkan oyuncuların zaten bu orta saha özellikle hani ayağı da belli bir seviyede kötü vasat bile olsa diyerek geri çekip ondan stoper, ki hani fizik olarak da müsait Mendy stoper oynamaya. Geri çekeyim de ondan stoper olayım. Ekstra bir pas opsiyonu arkadan bulayım. İşte Fernandez yerine atıyorum. Bunu planlamak Abdullah Hoca'da hep var abi. O yüzden bunu izlemeye devam ederiz. Ama Trabzonspor'un artık özellikle iç saha maçlarında, bilmiyorum hoca yapar mı? Mendy'yi arkaya çektiği senaryoda Bardi, Berat, Visca, bir de Pepe belki fazla lüks olabilir. Ama eldeki malzeme için bence çok uygun abi. Enis'in yerine de Onuachu gelsin abi. Bu kadro Meunier'nin inanılmaz tamamlaması hem topa sahip ya oyunu zaten ya Meunier zaten çok iyi bir bek abi. Çok teknik bir bek. Topu her zaman çok iyi kullanır. Uzun boylu, fizikli, hani havadan yerden karşılarken de gidip rakip yarı sahada topa vururken de her konuda avantaj. Meunier'nin fizik olarak sağlıklı kaldığı senaryolar hep avantaj abi. Pepe ile Onuachu da diri döndü. Trezeguet de atarak döndü Afrika Kupası'ndan. İşler Trabzonspor için Bardi, Mendy ya da Mendy'yi hadi buraya çekelim, Fernandez. Bu yapıyla daha yoluna girecek. Ona eminim abi. Yani hem ligde artık bence ya üçüncülüğün en büyük adayı değil. Bence üçüncü Trabzonspor. Onu söyleyeyim. Pek Beşiktaş'ın özellikle bu saatten sonra pek geçebileceğini düşünmüyorum abi. Artı kupada Başakşehir'le eşleşti Trabzonspor. Bu yapıyla gene favori. Yani Trabzon kupada da gerçi bir, bir sonraki turda galiba Galatasaray var ama önemli değil. Yani kup, kupada her şey olabilir. Her takım herkesi eleyebilir. Çünkü ele, eleme maçı onlar. Ve Trabzonspor hem ligdeki üçüncülük hem de bu oyun yapısıyla sezon sonuna kadar taraftarın da oyun beklentilerini karşılayacağı şekilde sezonu hem üçüncü hem de Türkiye Kupası'nı alarak bitirme ihtimali artık gerçekten var. Hem oyun, Meunier'nin kattığı oyun zenginliği, oyuncuların hem de bireysel performansların hem de abi bireysel performansların skora direkt katkıyla geri dönüşleri. En önemlisi Trezeguet.
Yani Trezeguet'den bu kadar ekstra skor bulmak döndükten sonra çok önemli abi. Hani Beşiktaş maçında Trabzonspor hakikaten götürebilirdi. Orada mesela Semih'in tamamen şapkadan tavşan çıkarttığı bir maç o yani. İki kere geldi ve iki gol attı Beşiktaş o maç. Ama Meunier üç hafta, üç asist ve bugün hani diğerleri de öyleydi de bugün Enis'in kafasındaki elle koydu abi topu oraya. Elle koydu işte. Hani Larsen çok e, taktiksel olgunluğu yüksek bir bek olabilir. Fizikli, tempolu bir bek ama abi bek budur işte. Büyük takım beki bir çıkar bir tane de keser yani en azından. Bak böyle top keser yani. Trabzonspor Meunier'in tarafından pozisyon da verebilir. Ama bir yarışan takım, yarışmacı zihniyette bir takım hiçbir zaman bir pozisyonda oyuncu alırken önce olan buradan geçiş yemeyelim, buradan savunma zafiyeti vermeyelim diye düşünmez. Bu oyuncu hücumda nasıl tehdit edebilir diye düşünür. Stoperler, kaleci, bir de belki altı numara hariç. Hani bekler tehdit etmeli abi. Yarışan takımda, büyük takımda bekler tehdit etmek zorunda. Meunier hem orta kalitesi hem pas kalitesi, o demin dediğim üçgen çok önemli. Visca, Bardi ve Meunier'in üçü de şimdi Bardi de buraya dahil olabildi o zaman. Üçü hem topla birinden biri fazla oynamak zorunda kalmıyor. Hem üçü topu tutabiliyorlar hem topu yapabiliyorlar. Pası yapabiliyorlar. O zaman zaten rakip yere sahaya geçip işi biraz, biraz daha bireysel yeteneklerin çözeceği noktaya getiriyorsun. Abdullah Avcı'nın oyunla ilgili karar vermesi gereken tek nokta dediğim gibi abi, Trabzonspor'un stoperde Mendy, ortada Berat Bardi oynayabileceği bir senaryo mu daha iyi olur? Yoksa Mendy'yi bozmayalım, arkaya da bir tane stoper koyarız mı daha iyi olur? Burada Abdullah Avcı'nın hani ben ihtimal vermiyorum da en saçmalayacağı iş Meunier'yi stopere almak olur. Denemelik bile olsa aman abi. Hani oynatabileceği bir sağ bek yok ama farazi söylüyorum şu an. Sakın hocam, hiç gerek yok. Meunier gayet iyi orada. Ama Mendy stoper, Berat Bardi yöntemi de yani şu yöntemde abi Fernandez'i çıkarttık dışarıya. İç sahada Trabzonspor'un bayağı işini rahatlatır. Baskıyı kurabildiği, oyunu yıkabildiği anlarda. Tabii iyi bir Pepe ve Onuachu'nun da ön tarafta oynadığı senaryoda diyebiliriz. İlk yarıda, ikinci yarıda işte o dediğimi yaptı hoca. Fernandez'in yerine Umut'u attı. Ve Trabzonspor'un üretmesi gerektiği zaman, çünkü hakikaten çok kötü bir ilk yarı. Onu söyleyeyim. Yani bir birer ikişer tane cılız pozisyon girişimi var. Bir tane Bardi'nin pozisyonu var. Orada da Meunier asist yapıyordu. Gene Bardi'nin içeriden attığı bir koşuya Meunier buraya top bıraktı abi. Oyun kurucu bir bek performansı izliyoruz. Gerçekten üç haftadır elit, Süper Lig standartlarında net elit bir oyun kurucu bek performansı izliyoruz abi. Eren'in de performansı artıyor. Neden? Çünkü beklerden beklediğini Meunier'den alıyorsun ya. Eren'in de üzerindeki hücum katkısı, baskısı düşüyor. Eren de rahat oynuyor. Diyor diğer bek yapıyor diyor asistleri. Ben de kendi en iyi yapabildiğim işte o yere sağlam basma, rakiple temas, fuleli zaman zaman topsuz bindirme, birkaç defa orta, birkaç tersten kademe daha iyi yapabildiklerini yapıyor Eren.
Bir oyuncunun performansı bütün takım performansını yükseltebilir. Bek bile olsa diyebiliriz. kırk altıda bu hamle. Buna hoca zaman zaman dönecek. Onu bir daha söyleyeyim. Ve yetmiş beşte gol. Yani Trezeguet'in attığı gol. Gene bir duran top golü. Bir de Trezeguet'in golünden bağımsız Enis Destan'ın dördüncü Onuachu'nun da galiba beş kafa golü varmış. iki oyuncudan dokuz kafa golü bulmuş Trabzonspor. Sadece iki oyuncudan, bu spikerin verdiği bilgi abi, inanılmaz bir şey bu. Yani lig üçüncüsü Trabzonspor. Ki yani dediğim gibi bence artık üçüncü bitirecek ligi. yüzde doksan. Ama acayip bir istatistik bu yani. Bir de Meunier'siz neredeyse bunun bir kısmı. Ve daha Meunier falan yeni geldi. Meunier Visca'nın orta kalitelerine bağlı olarak Onuachu'yla Enis istikrarlı bir şekilde skora katkı vermeye devam ettiği senaryoda ikisi de ve Visca ile Meunier'in de orta kaliteleri aynı şekilde devam ederse acayip sayılara çıkabilirler abi sezon sonu. Çok çok enteresan bir istatistik. Ee, Ndiaye ile Diaby çıktı. Lusamba ile Kapel girdiler. Makul hamleler bunlar. Ndiaye gününde değildi. Ardından Thomas Meunier'in inanılmaz ortası. Nefis vurdu Enis. Kafasına indirdi topu Meunier hakikaten. Bilinçli bir orta, çok net yani. Trezeguet Pepe hamlesi hocadan. Visca sağa gitti. Pepe bu tarafa geçti. Visca sola gitti. Pepe sağa geçti. Ee, ardından Gökcan'la Halil kenara geldiler. Bu son iki hamlesiydi zaten. Eze bak mesela o kadar oyuncu yok dedik abi. İşte e, Umut Nayir yok. Ön tarafta Erencan Yardımcı yok. Thiam sahada. Kenardan Eze geliyor. Geçen sene İstanbulspor'u neredeyse sırtında taşıyan Eze dördüncü bir forvet olarak burada oyuna giriyor. Hücum gücü ve tercih ettiği o dört dört iki oyun yapısı, işte o yabancı teknik adamın bir oyun planı vesaire sahada farklı bir şey ve Süper Lig standartlarında da iyi kadroyla bir şey gördüğüm zaman benim hoşuma gidiyor abi işte. Ya Pendik maçları izlenir. Süper Lig'in seyir kalitesi de seyir zevki de böyle yükselir abi zaten. İyi kadro. Taraftar bunlar tamam ya, Eskişehir'e Bursa'sına gelsin oynasınlar abi, ne oldu Eskişehir'e Bursa'ya? Ama bu takımlar iyi kadro kuruyorlarsa Süper Lig'de bu takımlar kalsınlar. İyi kadro kalır Süper Lig'de her zaman. Benim her zaman kendi fikrim bu abi. Enis Onuachu. Onuachu da fitti. Pepe bayağı fit gelmiş. Onuachu hani üç dört dakika oynadı da Pepe net hazır Pepe yani oynamaya artık. İki haftaya bunlar e, belki Onuachu kulübeden ya ama Onuachu'yu kullanacaktır Abdullah Hoca. Visca ve Enis Bardi. Hocanın son artık süreyi de geçirelim, maçı da bitirelim hamlesiydi. Pepe merkeze geldi. Gökhan ve Kerem Şen'le de beraber maç iki sıfır bitti. Dediğim gibi Pendikspor'un küme düşme ihtimaline pek aşırı, yani en düşük ihtimali takımlardan biri bence. Şu an küme hattında olmasına rağmen ki ne kadar şu ana kadar oynattığı oyun böyle farklı izlenebilir desem bile transferlerden sonra Ivo Vieira Bu kadroyu küme düşürmemesi lazım. Düşürürse o da başarısızdır. Çok net bu kadro kümede kalır. Bu oyun fikriyle de bu kadroyla da kalacağını düşünüyorum ben. Çünkü aşağıda şimdi mesela İstanbulspor hakikaten kötü durumda. Konya bilmiyorum toplayabilir mi? Karagümrük, Alanya bugün inanılmaz bir beraberlik verdi Adana Demirspor'a. Antep falan da hani Hatay'ın mesela bu kadar yukarıda olması çok enteresan abi. Kadroyla. Gerçi hani bu kadar yukarı dediğim iki puan falan. Ee, orada da şöyle bir enteresanlık var. on yedinci Gaziantep yirmi sekiz puanla küme hattında. sekizinci Sivasspor otuz dört puanda abi. dokuzuncu Başakşehir'in <laughs> otuz üç puanı var. İnanılmaz. Yani makas tek maç, iki maç. Aşağıda mesela üç maç seri yapan bir anda kendini ilk yedi, ilk sekize atıyor. Acayip bir lig sonu geliyor. Aşağı tarafta da diyebiliriz. Trabzonspor'da artık tamam. Kadro oturdu. Hocanın oyunla ilgili karar vereceği tek nokta demin dediğim o merkez orta saha ve Mendy'nin stopere geçiş kurgusu. İç saha maçlarında ama deplasmanda zor olur. Çünkü bak herkes küme düşme hattına neredeyse yakın. Artık çatır çutur geçer bu maçlar bundan sonra. Düşmemeye oynayacak abi. Bir, bir, bir sürü takım var burada düşmemeye oynayacak. Ama en azından hem Abdullah Avcı'nın kafasındaki o topa sahip olan, topla oyunu kontrol eden takım, hem de çok keyif vermese bile bu oyun, hani hocanın kafasındaki oyun sahaya artık iyice yansır yavaş yavaş. Hem de bu oyun çok keyif vermese bile bireysel performansların direkt skora katkılarının artmasıyla skoru da alarak taraftarı da oyunun içinde sezon sonuna tuta, sezon sonuna kadar tutabilecek bir yapıya dönüyor artık Trabzonspor diyebiliriz. Enis Destan'ın katkısı çok önemli. Çok iyi sezon geçiriyor. Sezon sonunda ciddi manada Avrupa'ya transfer olsa hiç şaşırmayacağım oyunculardan artık biri. Çok net. Enis Destan, onda bir not geçelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.